Katılanlar uzayda yaşamın yanı sıra takım çalışmasını da öğreniyorlar. İşte bak, bu grup Mars'a gitmiş. Mars'a gitselerdi, zor bir zeminde yürümek zorunda kalsalardı, takım arkadaşlarıyla işbirliği içinde yürümeleri gerekecekti. Astronot olmak kolay değil. Denge gerek, uyum gerek, ekiple uyum içinde olmak gerek. Bu grupta Mars'a gönderilen robot araçların benzerlerini yapıyorlar. Mars yüzeyinde ilerleyebilecek, orada topladığı verileri dünyaya iletecek robotlar.
Biz bu alanı bir gezegen olarak hayal ediyoruz ve de araştırma yapabilmemiz için bazı metan gazı örnekleri ve de var mı yok mu onu kontrol edecek bir tane sensör lazım. Bu sensörü oraya koyacak bir robot tasarladık. Ve de bu robot oraya koyduktan sonra geri dönebilmesi lazım. Yoksa görev tamamlanmıyor.
Robotların önce tasarımları yapılıyor. Sonra gerekli programlar robotlara yükleniyor. Sonra da denemeler yapılıyor. Tekrar, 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 tekrar ve tekrar deneniyor. Yaptığın aracın Mars'ın ortasında kala kalmasını istemezsin değil mi?
Burası bence çok güzel ve değişik aktiviteler yapıyoruz. Simülatörlere biniyoruz. Burada astronotların yaşantısı ile ilgili bilgiler edindik. Ve en çok benim hoşuma giden şey de astronotların ayda yürüyüşüyle ilgili bir alet vardı. Ona bindiğimizde ben çok hoşuma gitmişti.
4 gün boyunca burada simülatörlere bindik, roket yaptık, çok eğlendik. İşte film izledik. Çok eğlenceli şeyler yaptık. Geldiğime hiç pişman değilim.
Burada benim ilgimi en çok çeken simülatör çok eksenli dönme simülatörü. Bu simülatörde hiçbir şekilde midemiz bulanmıyor ve çok eğlenceli oluyor. Bazı döndüğümüz zamanlarda birçok arkadaşımız korku halindeydi ama çok eğlenceliydi. Burada kaldığım 4 gün boyunca hiçbir zaman buraya geldiğimden pişman olmadım. Ve eğer imkanım olursa gelecek sene de buraya gelmeyi düşünüyorum. Hatta yaz kampına bile gelmeyi düşünüyorum.
Evet. İşte yepyeni bir film daha sona erdi. Atmosferin nerede bittiği, uzayın nerede başladığı nasıl anlaşılıyor? Hani haritalarda böyle ülkeler arası sınır çizgileri vardır. Böyle kısa uzun kısa uzun çizgiler vardır. Acaba uzayla atmosfer arasında da böyle çizgiler var mıdır? Bir uzay kampına gidildiğinde gezegende nasıl çadır kurulduğunu da öğretiyorlar mı acaba? Peki. Başka soru ne olabilir? Bu uzay kampı macerası gerçekten uzayda yapılsaydı daha hoş olmaz mıydı?
Sen nereye bakıyorsun öyle? Gel bakayım. Nereye bakıyorsun? Aa, Şoru, sen ne yapıyorsun burada?
Şoru hiçbir şey yapmıyor.
Hiçbir şey yapmıyor musun? Bizim Şoru pek hiçbir şey yapmadan durmaz ama hadi neyse Şorucuğum, hadi hadi hadi, seni var ya sen. Arkamdan ne yapıyordun öyle? Ha? Bu arada senin de soruların olabilir. O soruları ne yapıyorsun? oyunbazsorular@trt.net.tr.